Bayramın sonuna gelmiş. 2 nokta.
Hürriyet demek, cumhuriyet, özgürce yaşamak, uygarlığa, çağdaşlığa, durmadan yılmadan koşmak demek.
Mücadelemiz.
Oku.
Zafer sonuçlandı.
Oku, düzgün oku. Tekrar oku.
Zaferle sonuçlandı.
Hı. Şimdi başlıyoruz. Tamam, bizim challenge başladı.
Yapıştırıcı mı?
Yapıştırıcı çıkar. Evet.
Yapıştırıcı hemen alalım. Hemen şöyle oraya koyalım.
İşi var Doğan'ın. Tamam.
Hayatı.
Biraz güzel kesememişim. <laughs> Neyse.
Evet. Evet biliyorum.
Evet.
Öğretmen göstermişti.
Atatürk'ün doğduğu ev çok güzel. Bu nerede şu an? O zamanlar Selanik'teydi.
Evet.
O Selanik o zaman Osmanlı toprağıydı. Yani bizimdi. Ama sonradan şimdi şu anda Yunanistan'da. Tamam mı?
Yunanistan neresi peki?
Türkiye'nin sınır komşusu. Sınır komşusu ne tarafta diyeyim? Bizim ülkemizin komşusu diyeyim. Komşu ülkemiz, sınırımız olan bir yer. İlerleyen zamanlarda tekrar öğreneceksin ama şu an yani o zamanlar Türkiye'nin diyeyim, Osmanlı'nın.
Tamam.
Güzelce, tamam mı? Gel. Böyle. Buradan yapıştır. 1800 1000 B, B, B.
Bir nasıl yazılıyor ki?
Küçük. Teyzeciğim, sen çok büyük yazıyorsun. Yani böyle yazılmıyor normalde. Gel biraz.
Hadi o da çok küçük yazmış.
Doğru. Nokta koy şuraya. Bugün yemekte ne var?
Evet. Balık.
Tamam.
8.
81'den. Çok acıktım. Teyzeciğim sence oldu mu? Buraya da Atatürk'ün annesini yapıştıracağız. Yakın yaz biraz harfleri. Şimdi bu Atatürk'ün annesi.
Zübeyde Hanım.
Evet.
Bundan başka ödev var mı?
Bir de arka sayfa dini bayramları yazacağız. Milli bayramları yazdın ya.
Evet.
Onun altına da dini bayramları yaz.
Metin mi?
Yine metin gibi. Ramazan bayramı, kurban bayramı. Başka bir bayram yok ki Doğa.
İşte böyle yazılmıyor.
Ne yapayım Doğa? O kadar büyük yazıyorsun ki yerin yetmeyecek.
Büyük büyük yazıyorsun, sonra diyorsun ki ne yapayım? Böyle yazdırmıyor öğretmen. Ben de keyifli değilim bu konuda. Şuradan çizgi çekeceğim. Şöyle çekeceğim.
Niye?
Neden? Dur şuraları. Tamamdır. Peki bu kim?
Babası Ali Rıza Bey.
Ali Rıza Bey. Atatürk'ün babası çok küçük yaştayken, o küçük yaştayken tabii kız kardeşi Makbule de var o zamanlar. O zaman vefat ediyor.
Çok küçük bir yaştayım.
Yani çok küçük değil de biraz daha büyük diyeyim. Çok aşırı küçük değil.
Yani benden büyük müler?
Senden büyük müydü? Yani sen biraz küçük olabilir belki. Suyum nerede? Su içiyoruz.
Niye?
Su içmiyoruz çok. Zaten su içmemiz gerekiyor.
Karnım ağrıyor ama.
Ama sen bayağıdan beri su içmiyorsun. Önceden ne güzel çok su içerdin.
Anası.